Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman, Bloomberg H T Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile beraber karşınızdayız. Bugün Amerika'da piyasalar tekrar geri dönüyor tatilden ve biz de acaba açılıştan neler beklemek gerekir? Dün bir miktar hacimde düşük bir görüntü söz konusu oldu. Endeks de günü eksilerde kapattı. Merkez Bankası beklentileri de birbirinden ayrışmış görünüyor. A L B Yatırım'a döneceğiz ve Doçent Doktor Filiz Eryılmaz Baş Ekonomistle konuşacağız bu sabah. Filiz Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. A L B Yatırım'da merkezden siz neler beklersiniz? Dün piyasada bir miktar çarşının karışmış olmasını merkez beklentilerine mi dayandırmak lazım? Ne dersiniz?
Evet Zeynep Hanım ve Ebru Hanım, iyi yayınlar. Bugün içeride ilk olarak Mayıs ayına ilişkin Merkez Hükümet Borç Stoku verilerini karşılayacağız. Yine içeride yurt dışı üretici fiyat endeksi, tarımsal girdi fiyatları, finansal hizmetler güven endeksi ile hazine ihalesi takip ediliyor olacak. Yine dün Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın Cumhurbaşkanı'nda görüşmesi sonrasında Perşembe gününe kadar asgari ücretin açıklanmasını umuyorum sözlü yönlendirmesinin ardından gözler elbette asgari ücretle ilgili gelişmelerde olacak. BIST yüz tarafına baktığımızda sizin de belirttiğiniz gibi aslında nedeni piyasa tarafından tam olarak anlaşılamayan e, düşüşün devam ettiğini gördük. Bu anlamda özellikle sabah saatlerinde e, gelen satışlar sonrası her ne kadar gün içinde beş bin dört yüz puanda tutunmaya çalışsa da öğleden sonra gelen satışlarla birlikte günü sert bir düşüşle üç nokta yetmiş yedilik e, bir düşüşle e, beş bin iki yüz altmış dokuz puandan kapadığını gördük. E, yine işlem hacminde bir düşüş olduğunu görüyoruz. altmış nokta dört milyar T L'lik bir işlem hacmi vardı dün BIST yüz tarafında. Şimdi kritik olarak yani e, teknik olarak oldukça kritik noktadayız. Dolayısıyla bu anlamda e, aşağıda beş bin seksen oldukça kritik. Dolayısıyla düşüşlerin devam etmesi durumunda beş bin seksen altına inmelerde e, Ocak başından gelen e, düşüş trendi içine gireceğiz. Haliyle bu trend içine girmelerde satış baskısının daha da artması beklenebilir. Tepki hareketinin gelmesi durumunda beş bin dört yüz önemli olacak. Buranın üstüne çıkmalarda endekse satış baskısı bir miktar azalacaktır. Fakat yükselişlerin tepki olarak kalmaması için beş bin beş yüz yirmi üstü fiyatlamalara ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda gerçek yükseliş için endekste Perşembe gününe kadar Merkez Bankası kararının e, bekleneceği kanaatindeyiz. Amerika tarafına baktığımızda Amerika'da e, vadeli tarafta yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. Bu anlamda Amerika'dan bugün konut piyasasına ilişkin verileri karşılayacağız. İlk olarak inşaat izinlerini karşılayacağız. Ee, bu anlamda geçen aya göre kısmi de olsa bir artış bekliyoruz. Yine konut başlangıçları ve inşaat başlangıçları verilerini de takip ediyor olacağız. Orada da bir önceki aya göre kısmi bir düşüş ivmesi bekleniyor.
Yine bugün e, Fed'in en şahin üyelerinden Bullard ve aynı zamanda Williams'ın konuşmaları da hem swap fiyatlamaları hem de varlık fiyatlamaları açısından önemli olacak diye düşünüyoruz. Avrupa tarafına baktığımda Avrupa vadelilerde yatay negatif bir seyir olduğunu görüyorum. Sabah saatlerinde Almanya'nın Mayıs ayına ilişkin üfe rakamlarını karşıladık. Hem aylık hem yıllık bazda beklentilerden daha güçlü bir düşüş gösterdiğini görüyoruz. Yine e, Nisan ayına ilişkin Euro bölgesinin cari denge verilerini de karşılayacağız. Orada da otuz nokta beş milyar euroluk bir cari fazla vermesi bekleniyor. Yine Nisan ayına ilişkin inşaat faaliyetlerinde de geçen aya göre bir değişme beklemiyoruz. Bugün yine De Guindos, Engré ve McCool'un E C B tarafından konuşmalarını takip ediyor olacağız. Bundan sonraki sürede E C B üyelerinin konuşmaları özellikle Temmuz sonrası ek bir faiz artışlar gelip gelmeyeceği noktasında önemli olacağı kanaatindeyim. Asya tarafına baktığımda karışık bir seyir var. Başta Çin endeksleri olmak üzere her ne kadar karışık seyir olsa da Çin endekslerinde ağırlıklı olarak negatif bir seyir görüyoruz. Sabah saatlerinde Çin Merkez Bankası'nın bir yıllık ve beş yıllık kredi faiz oranlarını on baz puan düşürmesi bir yön itibariyle aslında piyasada olumlu da karşılanmadı. Çünkü piyasadaki beklenti çok daha güçlü bir faiz indirimiydi. Haliyle bundan sonraki sürede Çin tarafında teşvikler beklenti altı kalacağı beklentisi ve fiyatlamasıyla Çin endekslerinde baskı olduğunu görüyorum. Ama buna rağmen Japon Nikkei endeksinde pozitif bir hava var. Çünkü sabah saatlerinde Nisan ayına ilişkin Japonya'da hem kapasite kullanımının hem de sanayi üretiminin beklentisi gelmesi Japon endeksini şu an pozitifte tutuyor Zeynep Hanım.
Bu arada A L B Yatırım'dan bir not daha ekleyelim. Araştırma yönetmeni Uğur Aydın bu sabah paylaşmış. Mavi giyimi yüz bir lira otuz iki kuruş hedef fiyatla model portföye eklemiş, kaps- kapsama almış vaziyetteler. Tavsiyeyi de al olarak belirledik diyor Uğur Aydın. Diğer hisseleri de Ford Otosan, Türk Hava Yolları, Bimaş ve Enerjisa olarak diye getirmiş. Onun da e, ekiple birlikte emeğine sağlık diyelim. A L B Yatırım Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz. Çok teşekkür ederiz bu değerlendirmeler için. Biz neler ekleyebiliriz peki açılış öncesi?
Zeynep, faiz artırımına odaklanmış bir piyasa var önümüzde. Perşembe günü açıklanacak faiz artırımına tamamen odaklandık. Şu an itibariyle borsada da bunun etkilerini görüyoruz. Dün itibariyle Goldman Sachs'tan gelen yüzde kırklık faiz beklentisi piyasayı biraz karıştırmış görünüyor. Şu an itibariyle yüzde üç nokta sekizlik bir geri çekilme oldu. Borsa İstanbul yüz endeksinde beş bin, beş bin üç yüzün altına gelmiş bir endeks var. Bankacılık endeksinde yine yüzde üç buçukluk satış vardı. Sanayi endeksi yüzde üç nokta sekiz, ulaştırma endeksi yüzde üç nokta yedi, yani genele yayılmış bir satış dalgasıyla karşı karşıya kaldık. Kapanış seviyesi de gün içinde en düşük seviye oldu. E, hacime baktığımızda hacimde de altmış milyar T L'lik bir seviye görüyoruz. altmış milyar T L önceki günlere göre daha düşük bir seviyeyi işaret ediyor bize. Hacim düşüktü diyebiliriz. Çünkü seçimden sonraki günlerde biz yüz on milyar T L'nin üzerini de gördük hacimde. Dün itibariyle onun neredeyse yarısı kadar bir hacim oluştu, altmış milyar T L.
E, BIST yüz için söylüyorum. E, sanayi endekste özellikle çok sert satışlar oldu bazı hisselerde. Kardemir'de örneğin yüzde yedi buçuğa yakın bir satış. Sasa'da yine yüzde dört buçuk civarında bir satış. Hektaş'ta yüzde altı buçuk satış. E, Kozal'da yüzde yedilik satışlar gördük yine dün. Akçansa'da yine yüzde yediye yakın. E, Oyak Çimento ki yılbaşından bu yana pozitif ayrışan hisselerde birinci sırada Oyak Çimento. E, onda bile yüzde yedi nokta üçlük bir satış vardı. E, yani endeks geneline baktığımızda yüzde üç nokta sekiz düşüş var ama bazı ciddi ağırlığı yüksek hisselerde yüzde altı yedilik satışlar gördük. Bankacılık endeksinde de yine satışlar devam etti. Faiz artırımı Faiz artırımı beklentileri burada çok etkili oldu.
yüzde üç buçuk civarı, evet. Orada satış var.
Çünkü daha önceden piyasanın faiz beklentisi yüzde yirmi yirmi beş seviyesindeydi. Bizim anketimizde yüzde yirmi beş seviyesinde bir faiz bekleniyor bu toplantıda. yüzde sekiz buçuktan yüzde yirmi beşe. E, Terminaldeki beklentilere baktığımızda medyan beklenti yine yüzde yirmi seviyesindeydi. Ama dün Goldman Sachs'tan gelen yüzde kırk seviye ilk kez telaffuz edildi. Aslında B O F A'nın bir raporu vardı. Geçtiğimiz günlerde burada da bahsetmiştim. B O F A dört tane şart sunmuştu. Bunlardan bir tanesi işte yüzde kırkın üzerinde bir faiz gelecek dönemlerde, yani bu toplantıda değil.
Hı hı.
İşte dolar T L'nin yirmi sekiz yirmi beşin üzeri olması, yirmi beş yirmi altının olması, birçok <clears throat> şart sunmuşlardı.
yirmi beş olması demişti, evet. Evet.
Ama bu toplantı için ilk kez yüzde kırk telaffuz edildi.
Evet.
Neden yüzde kırk? Neden bu kadar ayrışma var? Yani bir faiz artırımı bekleniyor, bu artık kesin. Ama bunun seviyesi ne olacak? Bu önemli olmaya başladı artık. yüzde kırk çünkü şu an mevduat faizlerine işaret ediyor. yüzde kırk reel pozitif reel faize işaret ediyor. Yani beklentiler, yani ortodoks politikaya geçilecekse Goldman Sachs'ın beklentisi yüzde kırk. Neden? Çünkü şu an TÜFE enflasyonu, tüketici enflasyonu yıllık bazda yüzde otuz dokuz seviyesinde. Bunun üzerinde her faiz pozitif reel faizi işaret ediyor bize. Ayrıca mevduat faizleri de yüzde kırklara ulaşmış durumda şu an ortalamada. Bu nedenle Goldman Sachs'ın beklentisi yüzde kırk. Dün Deutsche'den de bir rapor geldi. Şu an ekranlarımızda Deutsche yok ama onu da ben aktarayım.
Hı hı.
Deutsche Bank yüzde yirmi <clears throat> enflasyon demiş, yüzde yirmiye ulaşmasını, yüzde yirmi faiz demiş bu toplantıda. Ama iletişim dili de önemli olabilir demiş bundan sonraki süreç için. En azından kademeli faiz artırımlarına geçileceğiyle ilgili bir iletişim dili kurulması gerektiğini söylemiş. Bu toplantıda yüzde yirmi ama Temmuz'da bir beş yüz baz puan daha faiz artırımına gidebilir Merkez Bankası demiş, yüzde yirmi beşe çıkabilir. Yılın geri kalanında da yüzde otuza ulaşabilir demiş.
Onu da ben aktarayım ama genel olarak bu toplantıda yüzde yirmi yirmi beş, Goldman'da beklentisi yüzde kırk. Yani Goldman'ın yüzde kırkı açıklamasıyla birlikte çıta biraz daha yukarıya geldiği için risk iştahı bozuldu. Borsa tarafında da onu aktaralım.
Hemen istersen terminale de gidelim bir. Çünkü az önce sen de pek çok aslında kurumun, özellikle yabancıların neler beklediğini resmettin bize. E, terminalde daha fazlasında yerli kurumlardan da beklentilerde neler var? Hani yerli yabancı ayrışması da var mı? Onu belki gözlemleme şansımız olur. E, yirmilik bir medyan var burada. Bizim ankette yirmi beş senenin hafta başında da aktardık. Yine tekrar tekrar hatırlatacağız. yirmi bir kurumdan burada katılım var. Bizim ankette on beş kurumun katılımı vardı. Goldman yüzde kırk dediğin gibi, yatırım finansman yüzde otuz beklemiş Erol Gürcan. Yine yirmi beş bekleyen çok kurum var. İşte Citibank, J P Morgan Chase, Capital Economics tarafında yirmi iki buçukluk bir beklenti. Thrive Investment'ta yine yirmi iki buçukluk bir beklenti var. E, Deka Bank tarafında, Dinamik Yatırım'da, H S B C'de yüzde yirmilik beklentiler var. I N G Group, Hollandalı Mali Hizmetler Grubu böyle bekliyor. E, İş Yatırım Menkul Değerler yirmi, Morgan Stanley yirmilik seviyelerle karşımızda. M U F G Bank ve Unicredit tarafında da yine yüzde yirmilik beklentiler var. T E B'e döndüğümüzde yüzde on sekiz buçukluk bir beklenti var. H S B C Portföy Yönetimi İbrahim Aksoy on yedi demiş. Bloomberg L P bu arada on beş bekliyor. Oxford Economics aynı şekilde. Societe Generale'de yine on beş bekliyor. Standard Chartered ise on dört demiş. Dolayısıyla burada da hani gözlemleme şansımız oldu ki yerli yabancı gözetmeksizin bayağı bir ayrışan beklenti söz konusu oldu. E bakalım piyasa nasıl fiyatlayacak?
Bu arada ilk kez yirmi, iki bin yirmi bir yılından bu yana ilk kez faiz artırımı olmuş olacak.
Evet.
Naci Ağbal döneminde en son faiz artırımına gidilmişti. yüzde on dokuzlardan yüzde sekiz buçuğa kadar Şahap Kavcıoğlu döneminde de faiz indirimleri olmuştu borsada.
Diyelim ve borsa açılışı geldi. beş bin iki yüz elli yedi puanda Borsa İstanbul yüz ana endeks yeni güne girerken yüzde sıfır virgül yirmi üçlük bir aşağı yönlü hareketi var. on iki puan kadar düştüğünü görüyoruz. Açılışta yirmi dört hisse yükseliyor, altmış hisse düşüyor, on altı hisse ise günü yatay biçimde başlatıyor. Mali endeks yüzde sıfır virgül sıfır beş, banka endeksi yüzde sıfır virgül sıfır dokuz ve sanayi endeksi yüzde sıfır virgül on üçlük değer kaybıyla ekranlarımıza yansıdı. Şu an için yatayda olsa kırmızı ekranlardan bahsediyoruz borsada. Artı tarafta kim var? Turizm endeksi yüzde sıfır virgül on dörtlük bir yükselişle karşımıza geldi. Bu arada hizmetler endeksi yüzde sıfır virgül kırk üç, ulaştırma endeksi de yüzde sıfır virgül otuz dörtlük satıcılı bir seyir izliyor. Açılış itibariyle puan bazlı en büyük katkı Sabancı Holding, Oyak Çimento, yine Kocaer, Anadolu Grubu Holding, Fenerbahçe hisselerinden geliyor diyelim. Dolar T L'yi yirmi üç altmış dört on birde görüyoruz. Euro T L'de yirmi beş seksen iki yirmi altı ile kotasyona devam ediyor. Puan bazlı baskı tarafına geldiğimizde bir maçtan sonra Ereğli Demir Çelik, Türk Hava Yolları, Şişecam ve Koza Altın hisselerinin geldiğini de yine bir kez daha ifade edelim izleyicilerimize ve gidelim yine piyasa notlarımıza Ebru.
Şimdi birkaç şirket haberi aktarayım. E, volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında iki şirkete brüt takas yasağı geldi bir ay boyunca. Bunlardan bir tanesi Burçelik Vana, Diğeri de Ingram hissesi, eski Armada hissesi, ismi değişti.
Hmm.
E, Biyen Yapı bilanço açıkladı. Özel bir dönemi vardı. İlk üç ay için net kar yüz yirmi milyon T L seviyesinde gerçekleşti. Geçtiğimiz yılın ilk çeyreğinde net kar iki yüz yetmiş dokuz milyon T L idi. Satışlara baktığımızda bu yılın ilk çeyreğinde bir nokta otuz sekiz milyar T L'lik bir satış var. Geçtiğimiz yılın ilk çeyreğinde sekiz yüz seksen, sekiz yüz seksen altı milyon T L'lik bir satış hacmi vardı. FAVÖK'e baktığımızda iki yüz dokuz milyon T L'lik bir FAVÖK var. Geçtiğimiz senenin altında FAVÖK tarafında da geçtiğimiz yılın ilk çeyreğinde üç yüz iki milyon T L'lik bir FAVÖK hacmi vardı şirketin. Çelik Halat şirketinde patentleme ve galvanizleme hattı otuz sekiz gün sürecek modernizasyon ve bakım işlemleri nedeniyle yirmi üç Haziran'da bir ay süreyle, otuz sekiz gün süreyle kapalı olacak. Kocaer Çelik de Intersolar Europe fuarından Amerika ve Avrupalı şirketlerden iş almış. Toplamda yirmi dört nokta sekiz milyon dolar değerinde yeni çelik profil siparişi aldığını açıkladı. Akiş G Y O'da yüzde yüz iştiraki olan Karlıtepe G Y O'yu basitleştirilmiş birleşme ile devralacağını duyurdu. E, iştirakin halihazırda yüzde yüz sahipliği Akiş G Y O'da ve Akiş G Y O'nun finansallarında yüzde yüz konsolide oluyor. E, işleme yönelik herhangi bir fon akışı gerçekleşmeyecek. E, böyle aktaralım bunları da istersen. Bugün, e, bugünkü şirket haberlerimiz bu yönde. Dün de E P D K'dan bir açıklama geldi. ODAŞ ve Cante hissesiyle ilgili özellikle burada aktarmıştık.
Hmm.
E P D K toplam kırk firmaya on bir milyar T L'lik yılbaşında Ocak ayında bir ceza yazdığını açıklamıştı. E, ODAŞ hissesi dün yüzde iki buçuk artıda kapattı. Cante hissesi yüzde dört buçuk artıda kapattı. Bunun temel sebebi e, bu şirketler bu ceza ile ilgili mahkemeye gitmişti. Mahkeme e, pozitif yönde bir karar aldı şirketlerle ilgili. E, Cante hissesinde yaklaşık bir buçuk milyar T L'lik şirkete bir ceza kesilmişti. Bunun iptali söz konusu olmuştu. Dün de pozitif tarafta kapatan nadir hisselerden oldu ODAŞ ve Cante. Şu an için göremiyoruz ama hisselerin durumunu.
Evet.
E, E P D K'dan da açıklama geldi dün e, öğle saatlerinde. E P D K da e, bunun e, hukuka, hukuk sürecinin devam ettiğini söyledi. Borsadaki değerlemelere onların bakmadıklarını söyledi E P D K.
Evet. Çan iki Termik'te yirmi altı lira yetmiş kuruştan işlem geçiyor. ODAŞ tarafında altı lira elli altı kuruştayız. Onu da hatırlatalım. E, ODAŞ tarafında sadece tek bir tavsiye var. E, o da al tavsiyesi e, vermiş durumda. Onu da yine e, hatırlatalım. O tarafa geldiğimizde e, on bir T L'lik bir hedef fiyat seviyesiyle Oyak Yatırım karşımıza çıkıyor. O da e, on dört Mart'ta verilen bir tavsiye olarak yine karşımızda e, Ata Yatırım'da hisseyi izlemede olduğunu ifade etmiş buradaki değerlendirmede. E, Gedik Yatırım'ın Suwen raporunu dün e, aktaramamıştık yayınımız e, süresi dolduğu için. İstersen öncelikle e, oradan biraz satır başlarını verelim. Belki elinde bu hisseyi bulunduran veya almakla ilgilenenler olabilir. E, çünkü Suwen hakkında çok rapor yazılan bir şirket değil. O yüzden atlamadan istersen önce onu verelim.
Evet, Gedik Yatırım Suwen raporu güçlü büyümenin devam ettiği başlığıyla çıkmış.
Birinci çeyrekte şirketin ilk, ilk çeyrek sepet büyüklüğünün yüzde yetmiş iki arttığından bahsediliyor raporda. Mağazada ziyaretçi sayısı yüzde on beş seviyesinde artmış. E, mağaza sayısı ve toplam satış alanı bir yıl önceki aynı döneme göre yüzde on üç nokta iki, e, toplam satışlar yüzde on yedi buçuk artmış. Sonuç olarak ilk çeyrekte FAVÖK yüzde yüz yirmi dörtlük bir artış kaydetmiş. Net kar ise yüzde üç yüz otuz sekiz artmış durumda. İlk çeyrek nispeten yavaş bir sezon olmasına rağmen güçlü net nakit pozisyonunun korunduğu belirtiliyor. E, iki bin yirmi üçün geri kalanı ve sonrası için görünümden de bahsedilmiş. Bir önceki yıla göre yüzde yüzlük artışa karşılık gelen bir nokta seksen iki milyar T L'lik bir satış geliri öngörüyor kendisi, şirketin kendisinin beklentilerinden bahsediyorum. FAVÖK marjının iki bin yirmi ikideki gibi yüzde otuzlarda olması ve net nakit pozisyonunun korunması, mağaza sayısının iki bin yirmi üç yılında artarak yüz doksan mağazaya çıkması bekleniyor. Şirket marjlarda sürdürülebilirlik beklediğini vurguluyor. Ee, uzun vadeli dezenflasyon sürecinde e, marjlarda bir miktar aşağı yönlü normalleşme de görebiliriz demişler ama şirketin ileriye dönük serbest nakitini artıracak sağlam bir iş modeline sahip olduğuna inanıyoruz denmiş. E, şirketin üretim ve stok yönetimine özel olarak odaklanması, tedarikçileriyle yakın ve uzun vadeli ilişkiler kurması da maliyetler konusunda bundan sonraki dönemde avantaj sağlayabilir deniyor şirket raporunda. E, Romanya, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toplamda bu ülkelerde de toplam yedi mağazası var Suven'in. Cezayir ve Katar'a da açılmayı ve mevcut ülkelerde daha fazla mağaza açmayı öngörüyor. Şirket beş yıl içinde seksenden fazla mağaza eklemeyi ve gelirlerinin yüzde yirmisinden fazlasını uluslararası satışlardan sağlamayı planlıyor. Çarpanlarına baktığımızda tam bir büyüme şirketi olduğuna inandığını söylemiş Gedik Yatırım Suven'in. iki bin yirmi üçte yüzde otuz civarında bir FAVÖK marjı ve bir nokta dokuz milyar T L'lik bir ciro varsayımı ile şirketin beş yüz yetmiş milyon T L'lik FAVÖK elde etmesi ve bunun da yüzde seksen sekizlik bir FAVÖK büyümesine karşılık gelmesi beklendiğini söylemişler. Bu varsayımlarla hisse üç üç F D FAVÖK çarpanı ile işlem görmesi anlamına geliyor iki bin yirmi üç yılı için ve şirketin uzun vadeli reel büyüme görümü göz, al, göz önüne alındığında bu çarpanların oldukça iyi çarpanlar, cazip seviyede bulunan çarpanlar olduğundan bahsedilmiş.
Şimdi e, TÜİK'ten yine e, son dakikalar var. Yurt dışı üretici fiyat endeksi geldi. Mayıs ayı için e, bakıldığında yıllık yüzde otuz iki virgül on iki, aylıkta yüzde sıfır virgül kırk beşlik artışlar var. Tarımsal girdi fiyat endeksi yine geldi Nisan iki bin yirmi üç için. Orada da yıllık yüzde kırk virgül yirmi, aylıkta yüzde sıfır virgül altmış üçlük yine yukarı yönlü bir hareket var. Merkez Bankası ise finansal hizmetler güven endeksini açıkladı. Haziran'da veride sekiz virgül altı puanlık yükselişle yüz elli sekiz virgül altı değerini aldık. Bunlar da yine ekranda paylaştığımız son dakikalarda aktaralım bilhassa radyodan takip edenler için. E, ve bir de e, bir başka değerlendirme var. E, Goldman Sachs'tan e, bankalara ilişkin bir değerlendirme. Türk bankalarına zannediyorum ilişkin bir değerlendirme. Neleri öne çıkarıyorlar? Fiyat güncellemeleri var mı?
Dün Goldman Sachs politika faizini yüzde kırk olarak tahmin ettiğini açıkladıktan sonra bankalarla evet, evet değerlemelere faizi koymuş yüzde kırk.
Hı hı. Denkleme oturtmuş herhalde ve farklar mı çıkmış ortaya?
Ee, bununla birlikte tabii bankalarla ilgili değişiklikler var. Bir de kamu bankalarında sermaye artırımları olmuştu. Bunun da etkisi var tabii ki. Hisse başına kar tahminlerinde değişiklikler var. E, hedef fiyatlarda değişiklikler var. E, örneğin yüzde kırk değerlemeye koyduğunuz zaman e, özel bankalar için ortalama yüzde sekiz civarında hisse başı karlar e, ortalama bazda baktığımızda artmış. E, kamu bankaları için ise ortalama yüzde yirmi düşmüş durumda. E, bununla birlikte Akbank'ın hisse başına kar tahmini yedi altmış dokuz, hedef fiyatı yirmi iki T L. Garanti Bankası'nın on altmış iki hisse başına kar, hedef fiyatı otuz bir T L. İş Bankası yine hisse başına kar dört kırk T L, dört kırk, hedef fiyat sekiz doksan beş T L. Yapı Kredi için dört altmış dört hisse başına kar, hedef fiyat on lira yetmiş kuruş. Halkbank için iki yirmi sekiz hisse başına kar, hedef fiyat dört yetmiş T L. Vakıfbank için de hisse başına kar iki yirmi beş, hedef fiyat da altı otuz T L. Tabii sermaye artırdığında kamu bankaları daha önceki dönemlerde de olmuştu. Seyrelme etkisi oluyor. Burada da hedef fiyatları aşağı geliyor. Onu da ekleyelim. Buradan istersen.
Hemen istersen çok kısaca son bir otuz saniyemiz kaldı. E, orada da e, Suwen'le ilgili bir iki tavsiye var. Onları verelim. E, T F G İstanbul'dan tut tavsiyesi var. altmış bir lira kırk bir kuruşluk bir hedef fiyat seviyesiyle Info Yatırım'da al tavsiyesi vermiş doksan üç T L ile. Şu anda da endekste on dokuz puan kadar yukarıdayız. E, Sasa, Sabancı Holding, Akbank en çok yükselenler, Bimaş, Ereğli, Kozalsa en çok düşenler de başı çekiyor diyelim. Böylece bugün de piyasa masasının sonuna geldik ama raporumuz çok. Devamını da yarın aktarmaya çalışacağız sizlere. Hoşçakalın.